Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarzda attığım dizi haberlerinden, kamera arkası, set arkası görüntülerinden anında haberdar olursunuz. Kalp Yarası'nı seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise videomuza geçebiliriz. Kamera arkası görüntülerini sizlere sunmaktayım. Evet, yeni bölümden çekilecek olacak sahnelerden şu an kısa olarak kamera arkası görüntülerini sizlere sunmaktayım. Eğer fikirleriniz varsa aşağıdaki yorumlarda bildirebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı da yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Gökhan Alkan'ın görüşüyorsunuz arkadaşlar. Şu an ise Yağmur Tanrısevsin dizi setinde hazırlıklar gidiyor. Evet arkadaşlar, eğer böyle dizilerin Kalp Yarası setinden set arkası görüntülerini fazla gelmesini istiyorsanız, daha çok aktif olmasını istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Siz izlemede kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.